Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetini tam çeken, garantili bir tarif olan şekerpare tarifimle geldim. Buyurun yapımına geçelim. Tatlımızın yapımına şerbetini hazırlamakla başlayalım. Şerbeti için uygun bir tencereye üç su bardağı toz şeker ve dört su bardağı suyu alıp ocağın altını açıyorum ve şekerin erimesini bekliyorum. Şeker erimeye başladıktan sonra içerisine çok az limonun suyunu sıkıp kabuğuyla beraber tencereye atıyorum ve tam on iki dakika boyunca şerbetimi kaynatıyorum. Şerbeti kaynatırken yüksek ateşte değil orta ateşte kaynatalım. on iki dakikadır şerbetim kaynıyor. Artık istediğim kıvama geldi. Şimdi ocağın altını kapatacağım ve şerbetin soğumasını bekleyeceğim. Şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Şerbetimiz soğurken biz de hiç beklemeden hemen hamurumuzu hazırlayalım. Hamur için uygun bir yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, iki adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum ve bekletirken de üzerini kapatıyorum ki kurumasın. Bir paket vanilya ve bir su bardağı irmiği aldıktan sonra bir kaşık yardımıyla bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine un ve kabartma tozu ekleyeceğim. İlk etapta üç su bardağı unu ve bir paket kabartma tozunu ekleyip kaşıkla hamuru, e, toparlamaya çalışacağım. bir su bardağı unu da yanıma alıyorum. İhtiyaç duydukça kullanmaya devam edeceğim. üç su bardağı unu ekledikten sonra geriye kalan unu mutlaka yavaş yavaş ekleyerek, e, hamurun kıvamını ayarlayalım. Kullanacağımız yumurtanın büyüklüğü, unun kalitesine göre un miktarı her zaman değişiklik gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Ben sizlere hamurun olması gereken kıvamını en sonunda göstereceğim. Bu arada ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Kaşıkla hamuru güzelce toparladıktan sonra artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada dediğim gibi azar azar un ilavesi yaparak yoğurmaya devam edeceğim. Toplamda üç dakika kadar yoğurmamız yeterli olacaktır. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Hamuru bir dakikadır yoğuruyorum. Bu aşamada dilerseniz içerisine bir çay bardağı kadar ince çekilmiş ceviz de ekleyebilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Ben bu defa sade olarak hazırladım.
üç dakikadır hamuru yoğuruyorum. Artık istediğim kıvama geldi. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Eğer fazladan un ilavesi yaparsanız, e, bu defa şekerpareler sert olur. İstediğimiz kıvamı elde edemeyiz. Lütfen hamurun kıvamına dikkat ederek hamurunuzu yoğurun. Hamuru yoğurduktan sonra hiç beklemeden hemen şekil vermeye başlıyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimde iyice sıkıştırdıktan sonra rulo yapıyorum ve üzerine hafiften bastırıp bombeleştirip tepsiye diziyorum. Bu arada, e, dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ama o sıkıştırma işlemini mutlaka yapalım ki arada hava boşluğu kalmasın. Hava boşluğu olunca rulo yapmak biraz zor oluyor. Bütün hamuru aynı şekilde hazırlayıp tepsiye dizdikten sonra üzerine yumurta sarısını sürüp çatalla şekil vereceğim ve fırına pişmeye göndereceğim. Bu arada hamura şekil vermeye başlamadan önce fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayarda açalım ki önden ısınsın. Şekerpare yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç püf noktası var. Bunlardan birincisi ve en önemlisi hamurun kıvamı. Hamur gereğinden fazla yumuşak olursa, e, fırında pişerken şekli bozulur ve dağılır. Sert olursa da şerbetini yeterince çekmez ve şekerpareler sert kalır. İkincisi de pişme süresi, yeterince pişirmek gerekiyor. Ben önceden ısınmış yüz seksen derece fırında otuz beş dakika boyunca pişirdim. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Eğer iyice pişirmezseniz, e, şerbetinizi döktüğünüz anda hamurlaşır. Buna da lütfen dikkat edelim. Şerbetimizin buz gibi soğuk, tatlımızın da sıcak olması gerekiyor. Fırından çıkarır çıkarmaz hiç beklemeden buz gibi şerbetiyle buluşturuyoruz. Şerbetin hepsini döktükten sonra iki üç saat kadar dinlendirdim. Zaten çok kısa bir sürede şerbetini çekiyor. E, ben biraz daha fazladan dinlendirdim. Üzerini süsledikten sonra şimdi sizlere yakından kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tatlıyı yapın. Emin olun favoriniz olacak. Gerçekten tam kıvamında bir şekerpare oluyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ve şekerparelerimiz artık servise hazır. Şimdi sizlere yakından da iç dokusunu göstermek istiyorum. Şerbetini tam çeken, ağızda dağılan muhteşem bir şekerpare oldu. Bu tarifi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.